Herkese, herkese merhaba. Bağıramıyorum çünkü saat çok geç oldu. Ve ben hala ışıkları yaktım. Bu, şimdi bu kurbanımız var. Şimdi bunun vidalarını çıkarıp içindekileri alacağım. Ama bağıramıyorum. Saat çok geç oldu çünkü saat iki mi ne? Neyse ben bunun içini açayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, içini açtım. Bağırmama gerek yok. Yani ne de olsa kimse duymuyor. Benim odam yalıtımlı. Evet, içini açtım. Şu ışığı açalım. Gelelim şöyle yaklaşalım. Evet. Pilleri çıkardım. Ay pardon, vidaları. Pil diyorum. Evet, bizi böyle bir şey karşılıyor. Bu ne acaba? Oo. Vay. Bu arada bu şöyle bir şeydi. Hatta göstereyim. Bir dakika. Yani bu ne ya? İçini açtığıma değmemiş. Ama böyle yanıp sönüyor. Belki bu benim işime yarar.